Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte yine şu Google'daki oyunu oynayacağız. En son rekorumuz 1072 idi ama 1654 geçmeliyiz. Şimdi başladık. Sizce nereye kadar gidebilirim? Kaçıncı sıraya kadar? Yorumlara yazarsınız. Kaça kadar gidebilirim? Şimdi çok güzel gidiyoruz. Arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar özür dilerim, video kesmiştim de bir şey yapıyordum, işim vardı. Şimdi başlıyoruz. Arkadaşlar 300'e ulaşıyorum. Öf ya. Kaybettim arkadaşlar. Şimdi yeniden başlayacağım. Toplamı.
Hala pişirmiyor bu arada.
Arkadaşlar başladık. Sizce nereye kadar gidebilirim? Sizce nereye kadar gidebilirim arkadaşlar? Hı? Arkadaşlar 200'deyim. Lütfen beğenin. Lütfen beğenin. Ben emek yapıyorum. Şimdi Mobizen yükledim video çekmek için. Ne olur. Ben TikTok'umu bile sildim. YouTube çekiyorum. TikTok'umu bile sildim arkadaşlar Mobizen için. Yani sizin için yaptım. Sizin için en sevdiğim şey yani TikTok'u sildim. Lütfen like atın. Çok emek verdim. Mobizen çok megabyte. Şimdi Of of ya, 777'de öldüm. Yani 777. 3 tane 7'de öldüm. Gidiyorum. Diyeceğim ki kohumum. Allah Ekber. Dostlarım, ben Azerbaycan'ım, elə belə Türkçe danışıyordum. Ben daha Azerbaycanca danışacağım. Oha, 131'de öldüm. Nı. Arkadaş dostlar, 131'de ölmek nedir? 131 çok güzel bir sayı. Ne yapıyorsun lan? Bak, sessiz olursan videomdan 100 lira gelen 100 lirayı sana vereceğim ha.
Evet. Lira değildir o manattır.
Ha, manat manat. Yani sana vereceğim 100 manatı. Arkadaşlar 400 oldum. Şimdiki en küçük rekorum, en küçük. Şaka, en küçük 38 diyecektim, öldüm. Şarjım bitiyor arkadaşlar. Şarjım 15 oldu ya. Bitecek artık. Acaba videoyu ne zaman durdurayım? 10 dakika yeter. 5 dakikadan video bitecek. Arkadaşlar zıp zıp gidiyorum ya. Bir kere çok çok dikkatli oynayacağım derdim. Kaybettim ya. Çok korkuyorum. O ne lan? Sana bakacağım diye kaybediyordum.
Lan sana bakacağım diye kaybettim. 141'de. O ne lan? Ne yapıyorsun? 5 dakika yazmışlar. Dursana ya, video çekiyorum. Tamam lan. Yaxşı. Sana videomdan gelen 1000 manat vereceğim. Sakin dur. Ben zengin olmak isteyen, varlı olmak isteyen. TikTok çekim. TikTok. Ha da ID. Ha, YouTube. TikTok'ta çekmeye başlasam mı ya? Yok lan, TikTok'um yok ki. Bir de megabyte yeterse TikTok yüklesem ben TikTok'a da başlayacağım. Kirden de bana çok fazla lira gelecek. Ay, üf. Of of of. Vay be, 30'du mu? 39'da öldüm, dünyanın en güzel sayısı. Ben 31'de ölseydim ya.
Al ya da
Arkadaşlar size güzel sesimle şarkı okuyayım mı? Beğendiniz mi arkadaşlar? Ne gülüyorsun ya? Çok güzel okudum. O ne? Ne yazdın lan oraya?
Bitsin öyle gelsin.
2 dakika var, bir bekle. Ya da gözle. Hem Azerbaycanca hem de Türkçe konuşuyorum ya.
Zaten ben Türkçe de biliyorum. Sen konuşabilirsin.
Sen zaten Türkçe konuşuyorsun. Hep.
Evet.
Bak. Abuna bak yine ben şey Türkçe.
Ölü mü?
Sen sesin ben sesimden çok çıkıyor Nesrin.
Biraz.
Abuna bak, ikincisi geldi.
Ay! Üf, üf,
Bu yaxşı.
Oo! Lan 31 saniye oldu. Deri dans, deri dans, deri dans. Biri bom bom, biri bom bom, bom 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 biri bom bom, biri bom bom. 5 lira. 5 lira. Kazanana, kazana 5 lira. Ne öldün değilsen, sen öldün diyen kim öldüm.
Düz yazmam mı? Hə, bu da. Allah qoy.
Ne yazıyorsun? Ben 10 dakika kısa. Arkadaşlar hoşça kalın, artık video bitti. İnşallah beğenirsiniz. Hoşbetle.